Merhaba sevgili Fobito takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkada iz bırakmamak için veyahut da başka işler için kullandığımız Google Chrome'un gizli sekme özelliği ne kadar masum bir yakından bakalım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Google Chrome'un bir tarayıcı özelliği olan gizli sekme arkada iz bırakmamak için, takip edilmemek için veyahut da böyle arama geçmişim hiçbir şekilde gözükmesin diye kullanılıyor. Ama bu aslında hiç düşündüğümüz kadar masum değil. Bir detaylandırmak istiyorum ben bunları. Bilgisayarlarda C T R L Shift N ile açtığımız veyahut da telefonlardaki bu Chrome'un üstündeki üç noktayla açtığımız gizli sekmede reklam çerezleri çalışmaya devam ediyor. Bu da şu demek oluyor, Google sizi aslında bir yerde izlemeye devam ediyor. Çerezler nedir diye de sorarsanız ziyaret ettiğiniz web sitelerinde oluşturulan dosyalar. Bir de reklam çerezleri var. Bunlar da direkt üçüncü partiden oluşturuluyor. Yani arada farklı insanlar giriyor devreye. Olur ya tişört almaya girdiniz bir internet sayfasına, karşınıza sağda solda çıkan o tişört reklamları Google reklam çerezlerinden kaynaklanıyor. Bunlar da bizim ilgi alanımıza göre şekilleniyor. Ha, tişört baktıysak tişört geliyor. Gidip orada kamera çıkmıyor mesela. İlgi odağımıza göre gerçekleşiyor bunlar. Neyse gelelim geçelim şu reklam çerezleri olayına. Gizli sekmede çalışan bu çerezlerle girdiğiniz o videoları artık sadece siz değil Google'da izliyor. Yani iki kişi izliyorsunuz. Asla yalnız değilsiniz. Bu şöyle yanlış anlaşılmasın. Sadece reklam çerezleri gizli modda çalışıyor vesaire gibi. Normalde de çalışıyor. Google'ın algoritması böyle zaten. Google'a da geçtiğimiz yıl bununla alakalı beş milyar dolarlık bir dava açıldı. Bu dava üzerine Google sözcüsü Jos Castaneda da birkaç kelam laf etti arkadaşlar. Bir onları açalım. Gizli mod tarayıcınıza veya cihazınıza kaydedilmeden internette gezinme seçeneği sunar demiş. Yeni bir gizli sekme açtığınız her seferinde açıkça belirttiğimiz gibi, açıkça belirtiyormuş bak, web siteleri oturumunuz sırasında göz atma etkinliğiniz hakkında bilgi toplayabilir. Yine kesinlik yok. Hem ayranımız dökülüyor burada hem tatsız olaylar yaşanmaya başlayabiliyor. Tüm bu Jos Castaneda'nın yaptığı Tatava'nın açılımı arkadaşlar kısaca söyleyelim. Bilgileriniz güvende değil, biz onları görüyoruz. Yani bana güveneceksin bilgilerin güvende diyorsan. Zaten bu gizli sekmeye geldiğimiz zaman kimse bizi izlemiyor gibi düşünmeyin. Gizli sekme sizi sadece cookie'lerden koruyor. Ve geçmişte yaptığınız aramalar gözükmüyor bu sayede. Mesela bir Instagram'a girmek istediğiniz zaman tekrar sizden gizli moddayken bir şifre istiyor. Çünkü geçmişimizi kaydetmemiş hiçbir şekilde. Ama yaptığımız her işlemden haberdarlar. E tamam abi gizli sekme çok da güvenli değilmiş. Ben artık yanında bir de V P N kullanayım diyorsanız burada artık riskiniz ikiye katlanıyor. Çünkü siz artık hem Google izliyor hem de V P N sunucunuz izliyor. Artık bir değil iki kişiler yani. Burada tabii ki kullanmayacağım demeyeceğim arkadaşlar size. V P N'le gizli sekmeyi aynı anda vesaire vesaire. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey bu. Ama asla V P N açıkken banka hesabınız, sosyal medya hesaplarınız, Instagram, YouTube, özellikle Gmail gibi şeylere girmemeniz. Çünkü bütün dolandırılma olayları işte burada başlıyor. Tabii burada işini gerçekten layığıyla yapan V P N şirketleri de var. Kimisi paralı, kimisi parasız. Ben paralı olanları daha güvenli buluyorum. Yine dediğim gibi her zaman kullanmak size kalmış. Neyse ben tamamen artık güvenli bir internet istiyorum. Ne yapmam lazım? İşte Google beni izliyormuş, YouTube'a giriyorum o verimi çalıyor, TikTok böyle vesaire diyorsanız, her uygulamaya kaydoluyorsanız zaten bu sizden verilerinizi alacak. Ama siz tamamıyla internet kullanmak için güvenlik istiyorsanız burada yapmanız gereken birkaç adım var.
Çoğumuz için bir hayal ama yine de ben anlatayım kısaca arkadaşlar. Öncelikle kendi internet bağlantınızı kendiniz inşa etmesi gerekiyor arkadaşlar burada. Yani sıfırdan X firması gibi bir taşeronlaşmanız gibi bir şey diyebilirim. Sadece size özel taşeronluktan bahsediyorum burada. Onun dışında sunucularınız olması gerekiyor. İşte interneti ne kadar aktif kullanacaksanız ona göre depolama alanları gerekiyor. E tabi bunu yurt dışında yapan şirketler de var. Bu hizmeti veriyorlar direkt size ama biraz tuzlu yani. Bu şirketler aracılığıyla mesela Netflix'ten gidip Amerika'daki bir vatandaş gibi izleyebiliyorsunuz. Sen Türkiye'den giriyorsun ama Amerika'nın vatandaşıymış gibi Netflix'in tüm içeriklerini izleyebiliyorsun. Ama burada V P N mantığında değil de birazcık daha stream mantığında gidiyorsunuz. Yani direkt sen orada yaşıyormuş gibi konumlandırabiliyor bu adamlar seni. Ya ama dediğim gibi bunlar da tüm bu günümüz şartlarında birazcık hayal arkadaşlar. Hani çok paran olacak da gideceksin, açacaksın. Yani durum böyle arkadaşlar. İzleniyoruz. İzlenmemek için paramız olması gerekiyor. Yani parayı karşılıyoruz. Emek gerekiyor. Birazcık o yüzden hayal diyebilirim. Peki siz ne sıklıkla gizli sekme kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Başka bir Fobito videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.